iki bin altı yüz sekiz rakımlı Deliktaş Tepe'nin eteklerine kurulu Kars merkeze bağlı Yücelen Köyü'ne geldik. Gelin bu köyde neler varmış hep beraber görelim. Efendim Yücelen Köyü'nde Emrah Bey'le tanıştık. Emrah Bey sağ olsun bize köyü gez-, gezdiriyor, aynı zamanda da anlatıyor. Emrah Bey, çok güzel köyünüz var.
Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Köyümüzün adına e, şeref verdiniz. Yani köyümüzün tarihi ta Selçuklulara dayanıyor. Asorlar yaşamış. Asorlardan sonra Ermeniler Müslümanlarla birlikte yaşamış. E, Kafkas Cumhuriyeti diye geçen bizim Kars'ımız Cumhuriyet'ten önce. E, burada Ermenilerin e, yapmış olduğu katliamlardan dolayı Mustafa Kemal Atatürk'ümüz emir veriyor. Deli Halit Paşa, onunla Kazım Karabekir Paşa ile bu bölgeyi alıyorlar Ermenilerin elinde. Bu, bu köyde bu köyde e, yukarıki bölgede eski kilisenin e, olduğu yerde e, Saman Mereği diyoruz.
Hmm, Azat kurtuluyor.
Onların içinde en az yüz tane Müslüman yakmışlar.
Ya.
yüz tane Müslüman yakmışlar. Tabii bizimkiler e, ellerinden alıyorlar bunları. Çünkü köyümüzde bir sıkıntı yok. E, eskinin cumhuriyetçi bir köy. E, gördüğünüz bu camimiz de zaten e, ufak kilise. Kiliseden şeye dönmüş. bin dokuz yüz ellide camiye çevirmişler.
Ee,
Güzel bir şekilde e, bayanlara ait üst bölüm var. Ha, bu şekilde bir yapımız var yani.
e, tabii e, haliyle tarihi bir cami burası da.
Tabii tarihi bir cami, tarihi bir cami.
Burada bir işleme var. Çok hoşmuş, çok güzelmiş bu.
Tabii işte insanlarımız sağ olsun böyle camiyle alakalı oldu mu biraz daha duyarlı oluyorlar. Herkes e, hayrına, ölüsünün hayrına, babasının hayrına, aynasının hayrına gereken neyse yapıyorlar. Yani camimizde hiçbir eksiğimiz yok şükür. Sadece biraz cemaat eksiğimiz var. İnşallah onu da tamamlayacağız.
Bir de köy geçtiğimiz günlerde bir felaket yaşamış, dolu vurmuş. Geçmiş olsun Emrah Bey.
Doğrudur. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Zaten bizim umudumuz burada hayvancılık, ondan sonra tarım. E, tarımda bildiğiniz üzere mazotun yükselmesi insanları haliyle etkiledi. E, o yönde köyümüzün altyapısı yok. Ondan sonra yol problemi var. E, yol problemini de sağ olsun e, iktidar partisiyle gereken şahıslarla görüştü. üç kilometre bir köy yolumuz var. Onda asfalt olacak inşallah.
Evet, dikkat ettim, köy yolu topraktı. Umarım en kısa zamanda asfalta kavuşursunuz.
Toprak stabile yol. Asfalta kavuşuruz inşallah. Yine Allah devletimizin eksikliğini vermesin diyoruz.
Evet.
Öyle işte.
Emrah Bey, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
E, köyü gezmeye devam edeceğiz.
Adım Pınar Koyuncu. Köyde yaşıyorum. Çocuklarım İzmir'de. Gidip geliyorum. İzmir'le Kars arasında mekik de okuyorum. Çocuklarım orada. Burada torunlarım var. Torunlar için geliyorum. Eşim burada. O kadar. Hayat öyle devam ediyor.
Köyünüz çok güzelmiş teyzeciğim.
Köyümüz güzel de bakımsız. Köyümüz çok bakımsız. Bizim köyde hayvana çok değer verirler, evlere vermezler. Yani şeyimiz yok. Baksana köyün haline bak. Ta yetmişlerde kalan köydür yani. Gelişme yok.
İnşallah istediğiniz imkanlara kavuşursunuz teyzeciğim.
Bundan sonra elli <laughs> yaşına geldik. Bundan sonra olursa ne olur, olmazsa ne olur. Torunlarımız inşallah görür. Öyle olur.
Gel gel. Ne kadar komik boynuzları. Oo! Ne bunlar ya? Büyüyecek mi bunlar? Hı? Tamam tamam hadi hadi korkma gel. Ablacığım bu yemeğin adı neydi?
Bu yemeğin adı haşil.
Sizin yöresel yemeğiniz.
Evet, Kars'ın yöresel yemeği haşil.
Nasıl yaptın? İçinde neler var?
Yarma, tereyağı, sarımsaklı yoğurt. Hep, hepsi kendi el yapımımız. Kendimiz yapıyoruz.
Yarmayı peki kendiniz mi yetiştiriyorsunuz?
Evet, kendimiz. Yarma da kendimizin. Bu ke- bizim kaymağımız, tereyağımız, peynirimiz, saçlı ekmeğimiz.
Bu meşhur çeçil peyniri mi Kars'ın?
Evet, Kars'ın meşhur çeşit peynir.
Kendiniz yapıyorsunuz onunla.
Kendim yapıyorum.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ben haşirin tadına baktım, çok beğendim. Biraz mantıya da benziyor ama bence daha lezzetli.
Yap şey. <laughs> Evet, sarımsaklı olduğu için ya mantıya benziyor.
Hı hı.
Buyurun yiyin, afiyet olsun, tadına bakın.
Çok çok teşekkür ederim. Hemen bir şöyle yiyeyim.
Ben teşekkür ederim size.
Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Ben çok beğendim haşili.
Afiyet olsun. Tereyağına batır ye. Gel oğlum.
Zararsız bir köpeğe benziyor.
Ee, öncelikle buradan birisine teşekkür etmem gerekiyor. Süleyman Koyuncu Bey. Ee, kendisi dedi ki bizim köyü bir ziyaret edebilir misin dedi. Ben şehir dışında yaşıyorum dedi. Ee, onun hatırı için geldik buraya. Kendisine de buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Çünkü güzel bir köye getirmiş oldu bizi. Ee, Emrah Bey, burada eski bir bina görüyoruz herhalde. Köy evi değil mi burası?
Eski bina burası öğretmenlere ait yapılan bir bina. Tabii taşları da <clears throat> gördüğünüz üzere hepsi yapılı taşlar. O da kiliseden sökülen taşlarla yapılmış.
Evet.
Köy halkının e, ustalarıyla yapılan bir yer. E, sağ tarafında bulunan e, okul. E, burada da lojmanlar var. Öğretmenin eski yine lojmanları var.
Okul hala eğitime devam ediyor mu?
Tabii devam ediyor. Şu an öğretmeni var.
Öğretmeni var.
E, iki tane bayan öğretmenimiz var. E, bir ile iki, üç ile dörde bakan.
Hmm.
O şekilde devam ediyor. Yani her evden iki öğrenci, üç öğrenci veya da dört öğrenci çıkıyor. Toplamına bakarsan on on beş öğrenci yok. Ama bizim zamanımızda yüz iki yüz tane öğrenci vardı. üç yüz tane öğrenci vardı.
Evet. O zaman devam edelim köyü gezmeye.
Devam edelim, buyurun gezelim. Bu yağmurdan önce özel idare sağ olsun grader gönderdi. Ee, yarısını yaptırdık, yarısı kaldı. İnşallah diğer kalan da yaparız. En azından gelen turistler, gelen misafirler yaylayı maylayı, patika yollarını gezecek yerleri gezerler.
Elbet bir gün insanlar köyüne dönecektir.
Tabii dönecektir. Yani bu gidişatın sonu illa ki büyük şehirler artık aşıp taştığı için insanlar biraz da paradan ziyade, maddiyattan ziyade herkes biraz huzur peşinde.
Doğada yetiştiren bir diken türü. Bu biraz daha sert ama neyse sertini alalım biz. Şu şekilde soyuluyor. İlaçtır bu. Yazın insanlarımız bunları yiyerek en azından ciğere, akciğere çok iyi geliyormuş. Anladın mı? Bu şekilde soyuluyor. Bu şekilde soyarak yiyoruz. Tabii haliyle dolu vurduğu için biraz daha sertleşmiş ama normalde yiyiliyor. Bu şekilde.
Şimdi yaylaya çıkarken biraz soluklandık. Çünkü rakım iki bin iki yüz dolaylarında, oksijen yetmiyor.
Aynen.
Ee, arabayı da buraya bıraktık ancak buraya kadar gelebildi. Bakın bayağı da uzakta. Oradan beridir yürüyoruz. Emrah Bey maşallah size, hiç dinlenmeden çıkıyorsunuz.
E de ne yapalım? Bu yörenin insanı olarak artık e, günde iki paket sigara içen olarak da yine iyi çıkıyoruz. Maşallahımız var.
Rakım e, iki bin iki yüz elli beş artı eksi elli metre yanılabiliyor bu. Ve müthiş bir esinti var. Yükseldikçe daha fazla artıyor rüzgar.
Aynen. Yüksek oldukça rüzgar da çoğalıyor yani.
Buranın suyundan içmesek olur mu? Olmaz tabii ki de.
Aynen.
İçeceğiz.
Kars'ın Yücelen köyü. E, yeni ismi Yücelen, eski ismi Samavat.
Çok güzel ya suyu.
Aynen.
Hem buz gibi hem çok lezzetli bir suyu var. Öyle güzel bir yanak yapmışlar ki işte buradan hayvanlar sebeplensin.
Evet.
Emrah Bey biraz yorulduk, oturduk, dinlendik.
Yorulduk. Aynen.
Ee, güzel de bir esinti var.
Doğrudur. Güzel bir.
Çok da güzel ya, böyle bir çeşme, yalak yapılmış.
Evet.
Bir emek de verilmiş bu yaylaya.
Tabii illaki yani köyümüz gerçekten o konuda hem emektar yani e, tarihi doğalarına, tarihi su olsun, başka şey olsun e, çok şey yapıyorlar.
Evet. Bir de dikkat ettik, bu köyün rakımı bayağı bir yüksek.
Yüksek, epey yüksek.
Kars'ın en yüksek köyü olabilir mi?
En yüksek köy tabii burası. Yani rakım olarak, yayla olarak en yüksek yer burası.
Hmm.
Yani Kars kuş bakışı olarak her taraftan izleyebilirsin.
Ee, ben buraya gelmeden önce haritalara baktım.
Aynen.
Ee, Harita Genel Komutanlığı'nın bilgilerine göre iki bin altı yüz sekiz rakımlı Deliktaş Tepe'ymiş burası.
Deliktaş Tepesi doğrudur.
Evet, haritalarda öyle yazıyor.
Delikli, Delikli Taş diye geçiyor. Zaten bizim arazilerin yüzde doksanı da tapuda Delikli Taş diye geçiyor.
<laughs> Bu köyün kuzuları da çok güzel.
Vallahi güzel.
Şuna bakar mısınız?
Güzel denk geldi vallahi.
Ay canım. Hmm. <laughs>
Vallahi güzel denk geldi.
Canım. Oy. Kuzucuk. Kuzucuğum benim. <laughs> Kara kuzum. Şu kıvır kıvır tüyleri yumuş yumuş. Baksanıza şuna. Canım. Çift oynaklım. Gideceğim mi? Gel buraya. <laughs> Hadi git annene. Hadi koş.
İsmim Aydoğan, soyadım Sertaş. Iğdır'dan geliyorum. Kars Samavat köyündeyim. E, köy çobanıyım. E, kendi hayvanlarımız, bir de artı köy hayvanlarını otlatıyoruz abicim. E, zaten yaklaşık bir aydır yaylaya çıktık. Şu an yayladayız. Hayvanlarımızı burada otlatıyoruz. E, arazimiz güzel. Yerimiz de çok şükür iyi. Ortamımız da mükemmel. Allah izin verirse hayvanlarla kırptıktan sonra hayvanlarımızı sağma başlayacağız. Allah nasip ederse Cumhuriyet Bayramı'na kadar burada bulunuyoruz. Sağ olsunlar, köy halkıyla ilişkilerimiz çok güzel, çok mükemmel. Yardımcı olan abilerimiz de bizzat abim de burada, kendisi sağ olsun.
Allah'a şükür diyelim abi, takdir ilahi. Güzel bir ortam, dağ ortamdayız, mutluyuz. Hayat güzel bizim için. En azından şehir kalabalığından uzak bir yerdeyiz. Hani her şeye rağmen şükürler olsun. Biraz sosyal yaşantıdan uzağız ama yine buna da şükür. Hani birçok insanın oğlundan daha güzel ve daha doğal şeylere, imkanlara sahibiz. Hani bu da bizim için bir nimettir. Ekmeğimiz abi, Allah'a şükür.
Çok şükür.
Saygılar.
Emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Yani asıl biz teşekkür ederiz Emrah Bey.
Ee, ne demek?
Buralara kadar çıkardınız bizi. Siz de geldiniz bizimle.
Sizin tanıtımınız başka, bizim kulağımızın dibidir. Biz gelip gitmiyoruz. Sizin sayenizde biz de görmüş olduk.
Evet.
En azından ne olduğunu biliyoruz.
Böylece hem köyü görmüş olduk, hem yaylasını görmüş olduk, hem Emrah Beylerle tanıştık.
Aynen. Aynen.
Köyün güzel insanlarıyla tanıştık.
Teşekkür ederim. Aynen, aynen.
Çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hoş gelmişsiniz.
Evet.
Hoş sefa geldiniz.
Ee, güzel Kars'ın böyle güzel köylerini gezmeye, görmeye, sizlere de göstermeye devam edeceğiz.
Aynen. Aynen.
Güzel insanlarıyla tanışıp evet, duygularını almaya devam edeceğiz.
İnşallah. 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 Teşekkür ederim.
Köyleri çok güzel, insanı çok güzel, misafirperver, suyu güzel, her şeyi güzel yani. Anlat anlat bitmez. Umarım sizler için de güzel bir gezi olmuştur. Duygularımızı biraz olsun paylaşabilmişizdir. Bizi takip etmeye devam edin. Bize destek olmak için kanalımızın bir katıl butonu var. Katıl butonuyla bize destek olabilirsiniz. Çorbada benim de tuzum olsun istiyorsanız katıl butonu bekliyoruz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.